Ya abi kapı kapalı, nasıl gireceğiz ya?
Kapı bu oğlum, zaten kapatılması için yapılmış olan bir şey. Basacağız zile, gireceğiz.
Yok yok, zile basmayalım. İnsanlar rahatsız etmeyelim şimdi, birazdan gireriz.
Tufan manyak mısın sen ya?
Abi olmaz. Zile basmayalım diyorum ya.
Ya bas.
Basma abi, basma.
Niye basmayalım oğlum, basacağım ya.
Ya hayır dedim ya. İnsanlar niye rahatsız edelim ya? Basma zile.
Tufan sen ki koskoca yurdun camından şırıl şırıl işemiş bir adamsın. Bundan mı çekiniyorsun?
Yani burada da mı belli edelim kendimizi? Buraya da mı işeyim? Buraya da mı osurayım?
Ya Tufan bir git Allah'ını seversen ya.
Ya hayır abi.
Ya basacağım.
Basma.
Basacağım.
Hayır.
Basacağım.
Basmayacaksın.
Allah Allah. Ya.
Hayır dedim.
Kime bakmıştınız?
Vallahi onu tam olarak ben de bilmiyorum ama şu an ben tam olarak size bakıyorum ve gözlerimi alamıyorum.
Nasıl anlayamadım?
Bir şey yok, bir şey yok. Biz kiralık boş daire için gelmiştik de.
Ha, siz üst kattaki boş daire için gelmiştiniz. Ev sahibiniz de bir üst katınızda oturuyor. Erkek öğrenci misiniz?
Yani evet, erkek öğrenciyiz.
Yalnız Leyla teyzenin erkek öğrenciye evi vereceğini pek sanmıyorum.
Biz bir şansımızı denesek.
Ya tabii tabii deneyin şansınızı, bakarsınız verir. Bu arada arkadaşınızı boğacaksınız sanırım. Elinizi ağzından çekin istiyorsanız.
Ya onda boş konuşma hastalığı var da. Siz gidin, ben onun ağzını bırakacağım. Bırakacağım.
Peki o zaman size iyi günler dilerim.
İyi günler. Ya abi ne yapıyorsun ya?
Kanka, ben aşık oldum.
Ne oldu?
Aşık ulan aşık.
O ne ya?
Hani vardır ya, heyecanlanırsın, bal olursun. Ya her gün onu düşünürsün, içinde böyle bir kelebekler uçar durur. Tutalım bu evi.
Bak tutacağız bu evi ama sen her şeyi bana bırakacaksın, ben konuşacağım. Rezil ettin bizi ya.
<laughs> Tamam sen konuş.
Aşkım canını sıkma ya. Bak bulursunuz. Hem paranız da var. Ev bulmaktan kolay ne var ya?
Ya bir tanem. Önemli olan evi buralardan bulmamız. Bu mahalleden bulmak çok önemli.
Oy oy aşkım bulursunuz. Hem ben size yardım ederim, olur mu? Ha? <laughs> Ay senin suratını yerim.
Tamam.
Surata bak ya. Surata bak. Aa.
Bugün çok çalışmam lazım. Kendi rekorumu kırmalıyım. Bir sürü anketim var daha.
Tabii tabii. Çalış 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 aşkım çalış. Hem bakarsın biz ikimiz ileride evlendiğimizde ben böyle bir kademe daha yükselmişim. Ah, sen de tabii benim yerime geçmişsin. Yani.
Ya canım, bir tanem, süpervizörüm, balım.
<laughs> Evet. Heh.
Ben bu şirkette niye hep senin altında kalıyorum? Niye hep eziliyorum?
Ah Bulut'cum ah, bir bunu anlayamadın. Bak şekerim, ben bu şirkette senden daha eskiyim. Anladın mı? Hı?
Ay sen bozuldun mu? Üzüldün mü? Kalbin mi kırıldı? <gasps> Bak sana ne diyeceğim. Hani siz şimdi yeni eve taşındınız ya. Ben akşam size gelsem, sizde kalsam. Hı?
Sen akşam bize gelsen. Kal, gel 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 gel. Ya biz eve çıktık. Benim kalacak yerim var. Yatacak yerim var ya. Gel kal. Gel kal.
İyi be iyi. Unutmuşum. Ne var yani? Ne var? Hadi çalış sen. Ben de yavaştan gideyim.
Ya tabii git. Ya arkadaş sen ne biçim süpervizörsün ya? Arkadaş kendi elemanını çalıştırmıyorsun. Engelliyorsun burada bir saattir oturtturuyorsun ya. Yuh yuh.
Bu böyle böyle suratıma karşı mı söylenir?
Ya bir tanem aşkım süpervizörüm. Ben sana nasıl başka türlü söyleyeyim? Alttan ima ediyorum anlamıyorsun. Yüzüne karşı söyleyince de böyle oluyor. Hadi.
İyi be iyi. Tamam ben gidiyorum. Bana bak. Kontrolör dolanıyor buralarda. Dikkat et sen de, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi. Gelip de sonra başına bela ol.
Buyurun.
Merhaba, biz boş kiralık daire için gelmiştik de müsait misiniz?
Ha, bizim kiralık daire mi? Ya onunla annem ilgileniyor ama annem de şu an evde değil. Akşam üzeri kesin evde olur. Dolaşmaya çıkmıştı.
Hmm. Tamam o zaman biz akşamüstü gelelim.
Peki öyle yapın. Siz erkek öğrenci misiniz?
Yani erkeğiz de öğrenciyiz de.
Pek sanmıyorum ama yine de şansınızı deneyin.
Tamam, iyi günler.
Peki iyi günler.
Ah canım benim, canım benim bana kahveler de yaparmış.
Oh. Tam istediğin gibi anne, orta şekerli.
E bir bakayım.
Hmm.
Aslanım ne kadar güzel kahveler yapıyor. Bıcı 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 bıcı.
Hmm. Afiyet olsun anne.
Ay sağ ol canım.
Hadi konuşalım bakalım.
Bir dur. Yani bırakmıyorsun bir nefes alayım, bir kahve içeyim. Of. Dur.
Anneciğim işim var, o yüzden söyledim. Neyse hadi bekliyorum bakalım.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Güneşi duydun mu?
Duydum duydum. Kaç gündür evden dışarı çıkmıyormuş kızcağız. Sevgilisi aldatmış galiba. Bunalımlardaymış, yazık.
Herkes de duymuş. Azıcık şu kızın yanına bir uğrasan diyorum ha.
Tamam, uğrarım anne.
Biraz da açıl sen şu kıza ha.
Açıl derken nasıl açılayım anne?
Açıl işte oğlum. Allah Allah. Bak hazır bekar kaldı kız. Evlenseniz şöyle bir güzel. Ne güzel, ne iyi olurdu değil mi?
Hı hı, çok iyi olur.
Ah, bir de bana torun verseniz. Oh, gel keyfim gel.
Anneciğim sen iyice uçtun ya.
Ama neden?
Olacak iş mi Allah aşkına? Kız bana abi diyor, ben ona kardeşim diyorum. Sen nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun ya?
Nereden kardeşin oluyor? Ha?
Mahalleden.
He, bak seni Leyla mı doğurdu? Tövbe tövbe. Bak canım ya. Kızlar önce abi der.
E.
Ondan sonra abiciğim.
Hı.
Ondan sonra da canım, cicim. Tamam mı?
Canım, cicim.
He? He, aynen öyle. He.
Anneciğim bak şöyle yapalım.
He.
Benim çok işim var. Ben onları halledeyim. Sen de burada kahveni iç, tamam mı?
Ay dur evladım bir dinle ya. Ben sadece mutlu olmanızı istiyorum yavrum ya. Evlenseniz ne güzel ya. Torun yapsanız bana. He?
Öyle mi anne?
He.
Sana torun mu yapalım?
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
He.
Anneciğim, afiyet olsun.
He. Oğlum ne yapıyor? Hiç dinliyor mu? Bak annesini, şuna bak. Of. Zamanında azıcık bunun kulağını çekeydim böyle olmazdı işte. Çok yüz verdim, çok. Hep bundan oldu. Of, ay menopozum geldi yine. Huh!
Abi Bulut'un çok işi var ya. Sonra mı gelsek?
Yok yok, şimdi hemen 2 dakikaya biter. Gerçi şerefsiz 2 dakika diyor ankete, yarım saat oturtturuyor milleti.
Ya orası öyle ya.
Ha bitti bitti. Gel gidelim hadi.
Hadi. Ne yapıyorsun kanka?
Vay iyidir. Siz ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapalım öyle ya, dolanıp duruyor. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, iş güç. Bulabildiniz mi hiç ev?
Ya abi bir tane bulduk da kadın evde yoktu ya. İşini bitir de beraber gidip bakalım.
Tamam tamam.
Vallahi yok.
Buna ne oldu?
Ya abi olamaz ya. Uf, elim kırılaydı, o rastgele zile basaydım ya. Tutuldu bu kıza ya. Neyse ben kaçtım, hadi görüşürüz.